Çukur ve barikat olaylarının üzerinden yedi yıl geçti ancak arkada bıraktığı tahribatın izleri hala görülüyor. Birçok şehirde yıkıma neden olan olaylarda Diyarbakır'ın Sur ilçesi de tamamen etkilenmişti. Şehir adeta yeniden revize edildi ancak altyapıya dair sorunlar henüz sonlanabilmiş değil. Kimi sokaklardaki çamur deryası halkı fazlasıyla mağdur ediyor.
Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesinde sokaklar çamurdan geçilmiyor. iki bin on beş yılında yaşanan Sur olayları sonrasında hasar gören evlerin yeniden imarına ilişkin çalışma başlatılmıştı. Çevre Şehircilik ve İklim İl Müdürlüğü'nün sorumluluk alanında bulunan ve iş makinalarının yoğun olarak kullanıldığı Talu Sokak çevresinde inşaat alanı gerekçesiyle sac barikatlar kuruldu. İddialara göre yaklaşık iki ay önce Talu Sokak'taki barikatları kaldıran ekipler yoldaki mevcut döşeli parke taşlarını da kaldırarak yeni yolların yapılacağını belirtti. Ancak sonrasında hiçbir adım atılmadı. Büyük mağduriyet yaşadıklarını ifade eden mahalleli yaşadıkları sorunları anlattı.
Bak görüyorsunuz iki üç kilometredir sokaklar hep yıkıktır. Bir aydır bu taşları kaldırmışlar, bu taşları e, yeniden yapmıyorlar. Logalarımız hepsi kapaklarını çalıyorlar, logalarımızı yapmıyorlar. Eğer onlar bizim yerimizde olsa gelsinler bir saat burada otursunlar bakın. Ne ambulans geliyor, ne itfaiye geliyor, ne bir araç geliyor.
Yaşadıkları mağduriyet nedeniyle tepkilerini dile getiren mahalle sakinleri yetkilileri göreve çağırdı.
Madem ki bir çalışmak yapıyorlar, doğru dürüst bir çalışma yapsın. Eğer yolu yapmadılar, niye bu taşları kaldırdılar? Bari kaldırmasaydı bizim eski taşlar bize iyiydi, bizi idare ediydi. Onu da kaldırdılar, bizi perperişan ettiler.
Bingöl'den akraba ziyareti için geldiğini ifade eden Selahattin Kişi isimli vatandaş, Diyarbakır gibi büyük şehirde gördüğü manzaraya şaşırdığını söyledi.
Ama bu e, yolun böyle bu şekilde e, görmem beni bayağı üzdü. Yani geçen mesela iki ay önce gelmiştim, yine aynı böyle bu, bu hale sokulmuştu. Bir tarihi bu yol da biliyorsunuz mesela ta turistik caddesinden başlıyor, e, Meryem Ana Kilisesi'ne kadar gidiyor. Bunu sadece bu Diyarbakırlar kullanmıyor yani. Bunu Türkiye'de gelen bütün turistler kullanıyor.